TBB'ye göre alınan kararın yasal dayanağı yok. Kart ücreti risk ve maliyet faktörü içerdiği için alınıyor.
Hiç köpüğü yok lan, şuna bak.
Kredi kartı sahipleri kart aidatlarını 10 yıl geriye doğru alabilir. Yargıtay'dan çıkan bu karar tüketiciyi sevindirmişti. Ancak onları üzecek bir haber Türkiye Bankalar Birliği'nden geldi. Türkiye Bankalar Birliği kredi kartı aidatları ile ilgili tüketicilerin yanlış bilgilendirildiğini savundu. Birliğe göre böyle bir şey söz konusu değil. TBB'den kredi kartı hizmeti bankalar için riskin yanı sıra bir maliyet de gerektiriyor açıklaması geldi.
Kredi kartını kapatsın millet kardeşim. Öküz mü?
O açıklama şöyle devam etti. Bankalar gördükleri hizmetin uygun bir karşılığını isteme hakkına sahip. Bankaların bu maliyeti kredi kartı kullanıcılarına yansıtması doğal. Kredi kartı sözleşmesi imzalanmış olması nedeniyle Borçlar Kanunu'nun 125. maddesindeki 10 yıllık zaman aşımı süresinin uygulanması, müşterilerin bankalara karşı olan kredi kartı borçlarını hiçbir şekilde etkilemiyor. Yargıtay'ın kredi kartı aidatlarını 10 yıl geriye doğru alınabileceği yönündeki kararının ardından birçok kullanıcı aidatların iadesi için kaymakamlıklardaki hakem heyetlerine başvurmuştu.
Yargıtay kim ya? Ne karışıyor Yargıtay bu işlere? Allah'ın dediği olur kardeşim. Allah Allah.
Karıştı. Tüketiciler Birliği'nin Bankalar Birliği'nden gelen bu açıklamadan sonra nasıl bir cevap vereceği merak ediliyor.